Ağaçlara bakalım kurumuş mu? Evet, bu yaş. Kuruma olmamış. Şuraya bir tane ceviz dikmiştik. Neredeyse üst taraflar kurumuş. Evet, susuzluktan biraz şey kalmışlar. Evet, bunun da üst tarafı, alt tarafı hala yaş gibi. Biraz kuruma var. Bunda da var. Bu yaş. Evet. Bu da yaş. O kadar sulamadık. Ama ona rağmen kurumamış. Şurada da var. Böyle zedelenme olmuş. Bir şey kemirmiş bunu. Evet. Biraz hayat yok gibi. Evet, bu da yaş. Ve kuruma olmamış gibi. Buna da gübre dökmüştük. Bunda var mı? Bu da yaş. Genel olarak bir tane kuruma olmuş. Bahçe böyle. Buralara da zaten dikilecek ağaç. Adam sağ olsun kayalarımızı getirmiş. Tertemiz buraya koymuş baba. Kayaya para vermeyeceğiz. Bir kamyon kaya. Severiz.
Bayağı bir otlanmış. Burayı bir traktörle döndürmek lazım abi. Bahçeyi dikiyoruz, kuruyor. Bahçenin 10 santim dışarısında ağaç var abi ya. Yabani erik. Bunu ben tabii içeriye alırım. İçeri alırım derken teli ağacın arkasından alacağız. Buralar hep tosbağa yuvası olmuş abi. Buralar ne olmuş böyle? Kükürt uygulaması yapılacak anlaşılan. Evet. Of, buralar hep yuva yapılmış. Evet. Böyle bayağı bir otlu bahçe. Evet. Öyle devam ediyor. Adam ne bulmuşsa sağlamış bizim burayı. Bahçenin baş tarafı işte. Burada da kayalar var alınacak. Bunların hepsini alacağız zaten de. Böyle devam ediyor ta aşağıya kadar. Oradan böyle gidiyor. Böyle. Her taraf ot olmuş. Bahçeyi döndüreceğiz, yapacak bir şey yok. Kaz ayağı denen bir mevzu var. Şu çıtayı da alayım da ağaçlara takviye yapar. Zaten bir dikim olacak da. Neyse. Hep şey yuvası olmuş ya. Tosbağa yuvaları. Buralara kükürt uygulayınca bunların hepsi gider. Evet, hep tosbağa yuvası olmuş. Bakımsızlık çektirmedik. Bunlar hep böyle yuva olmuş. Kükürt dökünce bunlar halledilir. Bunlar önemli şeyler değil. Kükürt kokusunu hayvan sevmediği için yarmışlar böyle her tarafı delik deşik. Tabi bura güvenli yer, kimse uğramıyor. 3-5 haftada bir böyle hep tosbağa yuvası olmuş. Evet, bayağı bir ot olmuş böyle buralar. Böyle durum bu. Buralara hep dikim yapılacak. Mart, ay, Ocak, Şubat, Mart, Nisan'a doğru. Mart'la Nisan arası galiba. Böyle mevzu işte.
Ot basmış işte bakımsızlıktan. Su tankerini de koymadık, koyacağız. Böyle her gün. Bir sıkıntı yok. Her şey yolunda en azından. Taşlarımızı adam buraya toplamış, dizmiş tertemiz. Bunları Ahmet'le içeri alacağız. Böyle kayalıklar var yani. Buralar hep kaya. Ahmet'in işleri bunlar bizim. Badici Ahmet. Ahmet abi. Neyse böyle işte. Ağaçlar da böyle. Diktiğimiz fidanlar. Orada da var bir tane kurumuş. Yüzeysel olarak kireç yapılacak bunlara. Bir dahaki gelişimizde. Bu kez sulayalım. Çok da dayanmışlar yani susuzluğa. Gerçi ceviz suyu sevmez de pek. Kökleri bile çıkmış dışarıya. Bunları sulayayım ben. Olmazsa takviye yapacağız biraz da. Böyle işte. Buraya da bir tane akasya dikmiştim. Güzel koksun diye şurada duruyor. İşte şey yapmamış, yaş yani. Öyle duruyor, kurumuş yani. Açmış da hatta bakın. Şurada şeyler, tomurcuklar falan var. Durum bu. Neyse. Yapacak bir şey yok. Şu çöpleri de şu tarafa koyalım. Alt taraflara böyle. Engin'in yeri de zaten şurada. Daha ileride. Manzarası da böyle. Tertemiz yer. Böyle işte. İşte gün batımı oluyor. Güzel. Hadi bakalım.